Merhaba Cryptonews izleyicileri. iki bin yirmi üç yılının son günlerine geldik ve iki bin yirmi dört öncesi kripto dünyasında birçok şeyin değişmeden önceki son sürecindeyiz diyebiliriz. Biliyorsunuz önümüzdeki günlerde Bitcoin'in Spot Bitcoin E T F onayları ile ilgili gelişmelerini yakından takip ettiğimiz için en çok merakla beklediğimiz konu Spot Bitcoin E T F onayı. S E C'ten gelecek herhangi bir onay, ki bu onay Ocak iki bin yirmi dörtte bekleniyor. Bitcoin başta olmak üzere birçok kripto para birimini ve birçok altcoin'i etkileyecek deniliyor. Bakalım önümüzdeki bir ay içerisinde nasıl gelişmeler olacak? Bunu Amerika merkezli bu önemli gelişmeleri biz de sizler gibi merak ediyoruz. Cryptonews Türkçe kanalında son gelişmeleri sizlere aktaracağız. iki bin yirmi dört öncesinde şu anda hali hazırda ön satış aşamasında olan, avantajlı satış aşamasında olan çok önemli coinler var. Bunlardan üç tanesini sizler için derledik. En dikkat çeken ve şu anda en yüksek miktarda fon toplayan üç projeyi sizler için inceleyeceğiz. İlk olarak versiyon birinin de büyük bir ilgi çektiği ve yatırımcılarına özellikle ön satış sonrasındaki ilk bir hafta içerisinde inanılmaz rakamlar kazandıran Sponge'ı bir inceleyelim. Sponge Token V iki Sponge'ın başarısıyla bir güncelleme coin'i olarak piyasaya sürüldü. Daha fazla işlevsellik ve kazançlı stake teşvikleri sunmayı vaat ediyor. Sponge V birden V ikiye sorunsuz bir geçiş sağladığı söyleniyor ve aynı zamanda Stake to Bridge mekanizması sunuyor yatırımcılarına. Sitesinde gezdiğimizde zaten bunlarla ilgili detaylı bilgileri de yer veriliyor. Sponge Token V iki satın almak ya da elde etmek isteyen yatırımcılar öncesinde V bir token'ını satın alıyor ve bu satın aldıkları token'ı stake etmeleri gerekiyor. Böylece yatırımcılar mevcut Sponge sahiplerinin V bir token'larını Sponge V iki ile takas etmeleri sağlanıyor. Kullanıcılar V bir token'larını yeni bir sözleşmede stake ediyor ve aynı miktarda V iki token'ı üretebiliyorlar. Ayrıca bu Sponge V iki dört yıllık bir süre zarfında da minimum yüzde kırk yıllık yüzde getiri yani A P Y vaat ediyor. Uzun vadeli hedefleri olan yatırımcılara bir göz kırpma aslında bu. Platform aynı zamanda bir oyna kazan oyun platformu olan Sponge Razer'ı da piyasaya sürmeyi hedefliyor. Sponge V iki başarılı Sponge meme coin'inin ardından ikinci bir versiyon olarak güncelleme coin'i olarak yüz x büyüyen birinci versiyonunun ardından alıcılarının karşısına çıkıyor. Sponge V ikinin şimdiye dek ne kadar bir fon topladığına baktığımızda Bu videonun çekildiği sırada bir milyon yüz otuz beş bin dolara yakın bir fon toplandığını görüyoruz. Satın alma seçeneğimizde Ethereum, U S D T ve kart var. Cüzdanınızı bağlayabiliyorsunuz ve Sponge V ikinin ön satış projesinin, avantajlı satış projesinin Türkçe sayfasını aşağıda açıklama kısmında bıraktığımız linkten ulaşabilirsiniz. Bir diğer bahsetmek istediğimiz proje ve dikkatimizi çeken projede Meme Kombat. Meme Kombat'ı daha önce de birkaç videoda incelemiştik. Sitesinde sizlerle birlikte gezinti yapmıştık. Meme Kombat'ta bir savaş arenası var ve bu savaş arenasında Doge ve Pepe gibi ünlü meme coinler birbirleriyle savaşıyor, birbirleriyle mücadele ediyor. Siz de tarafını tuttuğunuz meme coin kazandığında kazanmış oluyorsunuz. Bu prensiple çalıştırılan bir proje ve Meme Kombat'ta ön satışta oldukça iyi bir rakam topladı. Şu anda yine avantajlı satış süresi devam ediyor. altı gün dört saatlik bir süre var bu videonun çekildiği sırada ve şu ana kadar beş nokta iki milyonun üzerinde bir fon toplandı Meme Kombat için. Az önce dedik, mücadele veriliyor, bir savaş arenasında yer alıyorsunuz. Tabii bu savaş arenasında ilk sezonda zincir üstü sonuçlar aracılığıyla şeffaflık ve değişmezlik, aynı zamanda bir güvenlik sağlayan önde gelen meme coinler rol alıyor. Ve token ödüllerinin yanı sıra meme tokenların birbiriyle rekabet ettiği oyuncuya karşı oyuncu yani P V P, ona da ek olarak oyuncuya karşı oyun yani P V G senaryolarına katılmak yatırım yapmak isteyen yatırımcılara ek avantajlar sunuyor. Meme Kombat'ın yol haritasında başka oyun modlarının, ödüllerin, savaş varyasyonlarının ve savaş arenasına uzantıların dahil edilmesi garanti ediliyor. Ön satış müşterileri de yatırdıkları fonlardan şimdiden yüzde iki yüz iki gibi önemli bir yıllık gelir elde ediyor. Ayrıca devam eden ön satışta şimdiden beş nokta iki milyon doların üzerinde bir rakam toplanmış durumda. Meme Kombat'ın Türkçe sayfasına açıklama kısmına bıraktığımız linklerden ulaşabilirsiniz. Bir diğer projemiz Bitcoin Minetrix. Daha önce bu projeden de birkaç videomuzda bahsetmiştik. Mining odaklı, Bitcoin mining odaklı bir proje ve cloud mining prensibini odaklıyor ve Bitcoin Minetrix'te şimdiye kadar ön satışta avantajlı satış sürecinde oldukça iyi rakamlar toplamış durumda. Fiyat artışına kadar bu videonun çekildiği sırada iki gün yirmi saatten kısa bir süre kaldı ve şu anda bir Bitcoin Minetrix sıfır nokta sıfır yüz yirmi beş dolara satış yapılıyor. Yine Ethereum U S D T'ye kart gibi ödeme seçenekleriniz var. Cüzdanınızı bağlayabiliyorsunuz. Ethereum ya da B N B ile satın alım işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu platform hem bilgisayarlar için hem de telefonlar için kullanıcı dostu bir arayüze sahip. Gerçekten hem mobilde hem de webde gezdiğiniz zaman bunu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ben de bireysel olarak gezerken bu arayüzün ne kadar kullanışlı olduğunu deneyimledim diyebilirim sizlere. Önemli bir özelliği var Bitcoin Minetrix'in. Kullanıcılar minimum stake süresi geçtikten sonra Bitcoin Minetrix tokenlarını geri alabiliyor.
Ve o anda geçerli olan piyasa fiyatından satma seçeneğine sahip olabiliyor. Bu nedenle kontrolün kullanıcının elinde olduğu bir proje bu. Bir yandan da vaat ettikleri şey çevreye duyarlı olmak. Yani kripto para topluluğunun yanı sıra aslında enerji tasarruflu bulut madenciliğini de dahil ediyor projeye, proje ekibi. Daha geniş çapta benimsenme olasılığını da arttırıyor mining'in ve projede diğer dağıtımların yanı sıra dört milyar token'ın yüzde kırk iki buçuğunu madenciliğe ve yüzde yedi buçuğunu da stake'e ayırmış bulunuyor proje ekibi. Ayrıca Bitcoin Minetrix'i de sosyal medyada takip eden destekçiler, ilk destekçiler daha doğrusu otuz bin dolar değerinde bir mine drop kazanabiliyor ve yarışmaya katılma fırsatı elde ediyor. Bitcoin Minetrix'in de Türkçe sayfasına yine açıklama kısmında bıraktığımız linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. iki bin yirmi dört öncesi yılın son günlerinde inceleyebileceğiniz, değerlendirebileceğiniz en çok ilgi gören üç projeyi sizler için değerlendirdik. Sizler de bu üç projeye bir göz atmak ve incelemek istiyorsanız açıklama kısmındaki linklerimizi tıklamayı unutmayın. Bol kazançlı günler diliyoruz. Hoşça kalın.